Şimdi ise karşımızda Beyhan Hanım bulunuyor. Beyhan Hanım bu işe nasıl başlamış hikayesini dinliyoruz.
Bu işe giriştiğim zaman çok aşırı derecede evet çocuktum yani. Kendi yaşıtlarım dışarıda oyun oynarken ben ticaret işine atıldım. İlk olarak mağazayı tabii ki de ben açmadım. Tabii o zamanlar çocuk olduğum için dediğim gibi ticaret yapma kapasitesi yoktu açıkçası. Yani parayı nasıl kazanabilirim derdinde değildim. Çünkü kendi yaşıtlarım dediğim gibi oyun oynuyorlardı dışarıda. İlk olarak babam bu dükkanı açtı, bana sundu. Küçük bir sermayeyi verdi içeriye. Daha sonrasından yaptığım kazançlarla, aldığım ürünleri sattığım ücretlerle mağazayı çevirmeye başladım. Bu şekilde ürünlerimi çoğalttım, güzel müşterilere sahip oldum.
Beyhan Hanım 18 yaşında olmasına rağmen bu başarıyı nasıl sağladığını anlatıyor.
Ya şöyle aslında insanın kendine özgüveni olması lazım. Yani yapabilirim demesi lazım. Mesela ben şu an 18 yaşında küçük olduğum için yapacaklarım mesela kendi arkadaşlarım arasında dahi konuştuğum zaman yani yapacağım deme, yaptığın zaman yapacağım de. Çünkü yani çok emin konuşuyorsun diye bana birazcık daha yani karşı çıkabiliyorlar ama yani kendime güvenim olduğu için mesela şu an 18 yaşındayım ama yapacağım dediğim bütün her şeyi yaptım.
Beyhan Butik'in ürün yelpazesi ise oldukça geniş.
Ürün olarak tek mesela abiye tarzında çalışıyorum. Ben de abiye de var, tesettür olarak tunik de var, pantolon da var. Şimdi erkek giyim olarak da ayrı bir mağaza açtık ama yine onun satışında da yine ben ilgileniyorum.
Ürünleri seçerken nelere dikkat ediliyor, Beyhan Hanım anlatıyor.
En çok mesela ben giyer miyim diye bakıyorum kıyafete. Çünkü giymeyeceğim hiçbir ürünü ne mağazamda ne de bir başka müşterime satmak istemem.
Beyhan Hanım son olarak neler söylemek istiyor kendisinden öğreniyoruz.
Son olarak yani böyle bir işe girişmek isteyenler için şöyle bir şey anlatayım. Hiçbir iş kolay değil. Severek yapmanız gerekiyor. Özellikle mesela ben bu işe giriştiğim zaman dediğim gibi 13 yaşındaydım ama hep bir merakım vardı. Yapabilir miyim diye sormadım. Yapacağım dedim. Hep sürekli adım atarken bunu düşündüm. Ve bu şekilde de zaten güzel bir butiğe sahip oldum. İkinci mağazamı da açtım. İnşallah Instagram sayfasında e-ticaret olarak yükseltebilirsem çok güzel yerlere gelebileceğimden eminim.
Beyhan Hanım'a bizleri ağırladığı için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.